Başla.
Dur daha başlatma.
Aa, ya onu o bir şey olmaz ya. Hadi.
Tamam.
Dur. Bana boytan diyeceğim, boytan.
Ben öğretmen oluyorum. Volkan. Sana ceza verdim. Evde dört cümle yazıp geliyorsun.
Tamam hocam. Anne, bana bir cümle verir misin? Ay baba, bana bir cümle verir misin?
Git lan başım.
Sen söyle. Git lan başımdan. Anne, bana bir cümle söyler misin? Sana, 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 sana. Ba- e, abi bana bir cümle söyler misin? Tarzan, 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 Tarzan. Abla, bana cü- bir cümle söyler misin? Delemem şiirim randevum var. Delemem şiirim randevum var.
Geldim hocam. Söyle bakalım.
Git lan başımdan.
Bana mı dedin sen?
Sana sana.
Git lan müdüre.
<laughs> Git müdüre diyeceğim.
Git müdüre.
Tarzan Tarzan.
Git müdüre.
Hmm, Delemem şiirim randevum var.